seksen ton yük bu yolda ya Scania kazanacak ya da Volvo tarih yazacak. Hangisiyle bu savaşa girsem? Scania seçersem kral yollarda yeniden tahta çıkacak. Volvo seçersem gücünü seksen tonla kanıtlıyor. Hangisiyle bu savaşa girsem? Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün E T S ikide seksen ton taşıyacağız. Scania mı seçeceğim? Volvo mu seçeceğim? Hangisi en kaliteli? O seksen tonu taşıyabilecek bir yük çekici hangi tır? Bunun cevabını bulamadım. Ve iki farklı, iki farklı Scania, Volvo arasında bir seçim yapma için görmüş olduğunuz gibi bunları katlayacağım arkadaşlar. Hangisi çıkarsa yani şans olarak yani çekilişte yani şöyle eşit miktarda katlıyorum arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki Scania da iyi bir tır, Volvo da iyi tır. Sadece benim kafamı karıştıran biliyorsunuz ki Volvo F H on altı serilerinde yedi yüz seksen beygirlik arkadaşlar. yedi yüz seksen bir beygir olması nedeniyle beni biraz cezbetti Volvo. Şu anda da eşit şekilde eşit şekilde arkadaşlar katlıyorum. Tabi aynı eşit miktarda yani ve aralarından hangisi şans arkadaşlar, hangisi çıkarsa bak tek atıyorum, kapat diyorum, karıştırıyorum. İyice karıştırıyoruz abi. İyice altı üstü bak, altı üstü karıştırıyoruz bak. Alt üst karıştırıyoruz arkadaşlar. Scania mı çıkacak, Volvo mu çıkacak? Hangisi şanslı tır olacak? Tabi siz bunu biz karıştırdığımızda siz tabii ki de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böyle güzel içeriklerin devamı için arkadaşlar güzel bir like atarsanız serimize kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi acaba hangi tır çıkacak? Yorumlardan şimdiden videoyu durdurun yazın bu arada. O heyecanlı dakikalar başlasın o zaman. Açıyorum. Hatta gözümü kapatıyorum bu arada. Hangisini alsam acaba? Çok kararsız kaldım. Bunu alıyorum. Koyuyorum. Bunu koyuyorum. Koydum. Bak gözüm e, sadece size siz okuyun bu arada arkadaşlar. Açıyorum. Scania gelmiş. Vay ulan var ya. Bugün bu videoda arkadaşlar Scania kullanıyoruz. Scania geldi. Dilerseniz videomuzu geçelim. Keselim tıraşı, verelim gazı.
Değerli arkadaşlar, şu an yükümüzü alıyoruz. Yeni çıkan bir nokta elli altı güncellemesiyle C Z Loco lokomotiflerini seksen tonda E T S ikinin en yüksek tonajını alıyoruz. seksen ton Scania alıyoruz arkadaşlar. Çekilişte Scania çıktı. Enter'a basıyoruz. Serbest çalışa tıklıyoruz. Buradan seksen tonluk lokomotifimizi, işimizi alıyoruz. Taşır. Scania çıktıysa taşır. Evet, görmüş olduğunuz gibi zaten bir nokta elli altı güncellemesi yeni çıkan bir lokomotif arkadaşlar. Bu lokomotifi kullanmayanlar mutlaka kullansın. Tabii ki de arkadaşlar bu lokomotife nasıl oynayabilirsiniz? Special Transport D L C'niz olması lazım. üç farklı tren dorsemiz var arkadaşlar. Zaten bir önceki videoda ben gösterdim bir nokta elli altı güncellemesiyle ilgili çıkabilecek D L C'leri ve D L C eklentilerini tanıttım. Şu anda da H S Skol D L C eklentilerimiz, demir borularımız var. Biz bunları artık boyayabiliyoruz. Trenimiz hazır. Yavaştan çıkalım. Muhabbetimize kalmış olduğumuz yerden devam edelim. seksen ton için uyarı veriyorlar. Yapmamız gerekenleri söylüyoruz. Bu Special Transport D L C'sine özel arkadaşlar. Devam et diyoruz. Biz bunları zamanında çok şey yaptık. Motorumuzu çalıştıralım. Tamamdır. Umarım çıkabiliriz. Umarım seksen tonu taşıyabiliriz. Altı tuşuna basıp görmüş olduğunuz gibi da bayağı büyük arkadaşlar. Normal bu lowbedlerden daha büyük dorseleri. Yavaştan çıkıyoruz. seksen tonumuzu çıkmak için. Vay be! seksen tonluk büyük taşıyoruz arkadaşlar. bir nokta elli altı güncellemesiyle ilgili en güzel güncellemelerden birisi ve en güzel yüklerden birisidir yani bir nokta elli altı güncellemesi. Umarım bir nokta elli yedide bakalım neler gelecek. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Tabii kanalı takip etmeyi ve siz like attığınız zaman ben motivasyon oluyorum arkadaşlar. Like'ları basmayı unutmayalım. Serimize kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz like'lara göre. Evet. Sinyallerimizi yapalım. Tabii biz ışıklarda beklemiyoruz arkadaşlar. Ağır tonaj taşıdığımızdan dolayı ve durgutmaması adına bütün herkes trafikte. Ulan bayağı da ağır. Bak ışıklardan geçiyoruz abi. Burası da ışık, orası da ışık. Belli bir mesafede olacak arkadaşlar. Bu özel taşımacılık yükleri her zaman belli bir mesafesi olur, olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arada fren basıyor. Bu yapay zekalar, N B C'ler bozulmuş bu arada ya. Baksana değişik değişik frene basıyor abi adam. kırkla gidiyoruz. Yani uzun zamandır tadından yenmez bu yok. seksen ton. Ama Scania çıktığı iyi oldu. En azından bilindiktir. Yani yedi yüz seksen çıksaydı, Volvo çıksaydı aslında iyi olabilirdi. E, bir tık avantajı arkadaşlar. Bu yedi yüz elli e, kaç yedi yüz kaç bu bilmiyorum ya, unuttum bu. altı yüz seksen beygir mi? yedi yüz otuz beygir herhalde diye düşünüyorum. Bizim kullanabileceğimiz Volvo F H on altılarda arkadaşlar yedi yüz seksen beygirlik bir tır. yedi yüz seksen beygir tır biraz daha hızlı şekilde kalkışısı daha rahat şekilde çıkıyorsunuz yani. Ya yolda kalma riskiniz yok. Zaten otobanda olduğumuzdan dolayı yolda kalma imkansız yani, yokuş falan çıksak kalabiliriz ama yani yine altı bin saate damga vuran bir insan olarak ben yolda kalmam. Tecrübelimi her zaman göstermişimdir. İmkansız denen yollarda en uzun dorseyle videolar çektim bu arada. Videolarımı izleyebilirsiniz. En uzun dorseyle nasıl dönülebilir tecrübelerimi sizlerle gösterdim. Tabi abone olup destekli unutmayınız arkadaşlar. Güzel bir motivasyon adına güzel like'larımızı atmayı unutmayalım. Bu niye orta şeritten gidiyor bilmiyorum ama ben de mi orta şeritten gideceğim? Tamam. Lütfen yükü refakatçi ar arşın aracı. Tamam, arkasına tutalım. Tabi ilerliyoruz arkadaşlar. Acaba ben bunların sabit hız altmış ile yetmiş herhalde ya. Bakayım ben hızlandığım zaman onlar hızlanıyor mu? Çok merak ediyorum. Benim bildiğim kadarıyla bu özel taşı-, taşımacılık yükleri siz sabit hızla kalıyorsunuz. altmış stabil hızla gidiyorlar ya da yetmiş stabil hızla gidiyorlar. Zaten seksen ton olduğundan dolayı fazla hızlı gidemiyoruz. Yani baksana altmışı geçemiyoruz yani zar zor geçiyoruz. Sağdan dönecek miyiz? Ha tamam. Sağdan dönmeyecekmişiz. Dümdüz devam ediyoruz arkadaşlar. Ya çok heyecanlıyım. seksen ton taşıyoruz be. İleride de keskin bir dönüş var. Bakalım no bad dorse en uzun dorseyle nasıl döneceğiz? Upuzun dorse arkadaşlar, baksanıza. Bu uzun dorseyle dönmeye çalışacağız. Tırımız da böyle scaına. Tabi sağa dönüyor özel taşımacı arkadaşımız. Pilot aracımız, konvoy amiri önden gidiyor. Ah, ah oğlum dengemi kaybettim lan. Abi rötarder basmayayım ben ya. Bak hemen N P C araçları duruyor ya. Bak normalde durmazlar bu arada. Aynı truckermp gibi adamlar tır sürer. Adamlar duruyor burada. Sağdan gelen mi var? Abi heyecanlandım. Ya burada bak hemen dengeyi kaybediyor ya dorseyi dönünce. Bu seksen tonlarda lokomotif de böyle ya. Hemen dengeyi kaybediyoruz abi. Tabi bunlar da, bunlar da tabi arka lastik de dönüyor, orası da dönüyor. Ah, fena gidiyor ama ha. <laughs> Arkası beşik gibi sallanıyor. Tamam, tekrardan gaza basıyoruz. Önümüz açık arkadaşlar. Rahat. Bakalım şu arkadaş duracak mı? Vallahi seni kahretmesin. Tırcı durmadı bu arada. Yüksek hızla gidiyor ya. Tabi Tabi arkadaşlar bu D L C sizde olması lazım arkadaşlar. Special Transport D L C'sine sahip olmanız lazım. Videonun ilk başında da dedim ben. Belki kaçırabilirsiniz. Bu Special Transport D L C'si genellikle ağır tonajlar, özel taşımacılık, yani eskort eşliğinde arkalı önlü size yol gösteriyorlar. Görmüş olduğunuz arkamda da bir pilot aracımız var. Sollamış N P C'ler. Neyse olur öyle şeyler. İlerliyoruz. seksen tonumuz var. Fazla hızlı gidemiyoruz. Zaten dorse dengesiz. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Ne yapacağı belli değil dorsenin.
Bakayım biz hızlı gidebiliyor muyuz? altmışı geçemiyoruz. Bakayım elli dokuzda kaldık. altmış, altmış bir, altmış biri geçtik. Bakalım biz hızlandığımız zaman öndeki araç da hızlanıyor. Onu, onu merak ediyorum. Yani hızlanıyor gibi. Yani yetmişe kadar çıkabilir diye düşünüyorum. yetmiş. Başka? Şerit değiştirme manevrası yaklaşmakta. Muhtemelen bir kazadan kaçınmak için hızınızı ayarlayın. Sıkıntı yok kardeş. İyi hızlanıyoruz ama. seksene kadar çıktık en azından. Demek ki e, ben bunu anladım. Hızınıza göre ayarlama yapıyor herhalde. Yani siz seksen stabil hızlı gidiyorsanız. Abi refakatçi araç kaza mı geçirdi? Ya ben refakatçi aracım ben ta gelmişini geçmişini nebeci araç. Ya of çıldıracağım ya. Yem, yemin ederim ya. Ya diyor ki bak görev başarısızlıkla sonuçlandı. Hatalı ve dikkatsiz sürüşten dolayı refakatçi araç bir diğer araçla çarpıştı. Allah senin belanı vermesin. Bir kontrol noktası yükleyebilir veya dört yüz otuz iki bin T L iki yüz elli. Oğlum ben niye bu cezayı ödüyorum ben ya? İşi iptal et ya. Allah sizin kahretmesin değil mi? Olan param ne oldu? Arkadaşlar yani her videoda sıkıntı meydana geliyor. Maalesef bu videoda N P C araçlar birbirlerinin çarpıştığından dolayı işimiz iptal oldu. Videoda burada da biter. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.